Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeniden oluşuma kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen başlayalım. Doğal afetler bütün ülkeleri yok ettikten sonra bir şeyler olmaya başlamıştı. Başladı çünkü bu başladı. Bu sesler aslında ülkelerin hayatlarına geri dönmesiydi. İtalya'da hayatta kalan insanlar eski krallıklarını geri kurmaya başlamıştı. Bunlar mağarada saklanan insanlardı. Ancak bu İtalya'da hayatta kalan insanlar Almanya'dan nefret eden insanlardı ve artık İtalya ile olan müttefik sistemi bozulmuştu. Bunu duyan Alman kralı hemen ordusunu hazırladı ve ordularını saldırmaya başlamıştı. Ama miğferli, kalkanlı ve mızraklı askerleri vardı Alman Krallığı'nın. Alman Krallığı çok hızlı bir şekilde toprak almaya başladı İtalya'dan. Ancak İtalyalılar hemen orayı terk etti.
Alman Krallığı iyice iyice İtalya'yı yere indirmeye başladı. Beyaz Deniz kıyılarını sıkıştırmaya başlamıştı. Arkadaşlar, bu Alman Krallığı tarafından kurulan bir isimdi. İtalyalılar hemen kaçmaya başlamıştı ve günümüzün İspanya topraklarını taraflarını bir mağara buldu. Merkezlerine doğru, Madrid'e doğru ilerlemeye başladılar ve toprak alımı devam ederken Alman Kralı İtalya'yı yok etmişti. Çok büyük toprakları vardı artık. Ve bu İspanya'da İtalya sayesinde keşfedilmişti. İtalyalılar buradaki hava durumunda böyle bir fırtına, kasırga gibi şeylerin çıkmayacağını düşündüler. Ancak ana topraklardan değil, uzak bir toprakları. Denizde 3 tane ada görmüşlerdi. Ancak İtalyalılar vazgeçti. Çünkü eğer adadan çıkacak olurlarsa yüzmeleri çok uzun sürerdi. Yani bu kısım İtalya'yla eski yerlilerin olduğu kısım kadar uzun değildi. Ve İtalya Almanya ile sınırı olmayacak bir şekilde topraklarını almaya başladı. İspanya Yarımadası'nı ikiye bölmüştü İtalya. Ancak İtalya çok fazla güç biriktirmeye başladı. Çünkü madenleri keşfetmişlerdi ve madenlerden daha çok gelişmiş evler ve Ve gelişmiş evler ve zırhlar ve silahlar üretmişlerdi ve Irktalya intikam için Almanya Krallığı'nın kapısını çalmaya başladı. Almanya Krallığı ilk başlarda yapmadı çünkü daha bir saldırı gelmedi. Irktalya tarafından bir saldırı gelmemişti. Irktalyalar oraya saldırı yapmadan önce geriye kalan sıkışan toprakları ele geçirmeye karar verdiler. Hemen Almanya Krallığı eski Irktalya halkından birini bulmak için George Helle'de araştırmalara başladı. Burada hem iskelet buldu hem de eski Irktalya halkında olan kişileri gördü. Ve hepsi 700 yıl boyunca mağarada yaşamışlardı. Ve ancak Almanya Krallığı hiçbir müdahalede bulunamadı. Ve eski Irktalyalar adlarını İspano olarak değiştirdi ve yeni devlet kurmuştu. Ancak Almanya Krallığı'ndan da yardım gelmesine rağmen Irktalyaların güçlü silahları, Irktalyalar hatta tabanca üretmişlerdi. O yüzden hiç müdahalede bulunamadılar.
Çoğu İspanyollar mızrak atmaya başladılar ancak bu da yetmedi. Mızrak attıklarında sadece 10 kişiyi öldürebilmişlerdi. İspanyollar ise 100 kişisini, 100 tane askerini kaybetmişti. Ve İspanyolların hattı çöktü. Alman Krallığı hemen bir şeyler yapması gerekiyordu. Yapmıyor ya. Ve Alman Krallığı yanı başında yeni krallıklar kurulmuş olduğunu fark etti. Ve Magyar Sızak diye bir krallık vardı. Bütün ordusu miğferlerle vardı ve topçuları vardı. Alman Krallığı hazırlıkta olan büyücülerini hazır etti ve büyücülerini hemen yola çıkarttı. Magyar Sızak askerleri de topçularını getirdi. Kuruluşun ilk yılı birbirleriyle dost olmuşlardı. Ve hepsi geldiğinde ve bütün bu bahsettiklerimin hepsi geldiğinde İspano hala hayattaydı. Ve İspanyollar topraklarını geri kurtarmaya başladılar. İspanyollar eski toprakların giriş çıkışına kadar geldiler.
Ve İspanyollar bölgeye girmişti ve başkentleri o bölgede uzak Setubal'dı. Ve başkentlerini almak için topraklarının en sonuna kadar işgal etmeleri gerekiyordu. Ve bunu yaparlarken de başkentine Guadalajara'ydı. İtalya artık günümüzün Portekiz topraklarına kadar sıkışmıştı. Ve İspanyollar bu bölgeleri ele geçirdikten sonra antlaşma imzalanmıştı. Ancak antlaşmayı imzalar imzalamaz yırttı ve savaş hala bitmedi. Ve artık İtalya tamamen yok olmuştu. Ve artık İspanyollar savaşın bitmesini kutluyorlardı. Artık uzun yıllar böyle bir savaşa gelmemeleri ümidiyle kutlama yaptılar.
Buraya koyalım mı?
Ve Almanya Krallığı İspanyolların eski topraklarını geri verdi. Eski topraklar da geri verilmişti. Ve Almanya Krallığı bu kral Magyar Sazak Krallığı'nın yardım Yardımı sebebiyle çok büyük bir toprak parçasını hediye etti. Magyar Sızak'ın toprakları çok büyüktü. Böyle de bu bölüm bitmişti. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Video like atmayı, kanala abone olmayı, alttan bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.